Nereden gitmiştim buraya ya? Heh. Var mı senin görevli orada? Ben kapattım. Yanlış oldu ya. Kapatmayacaktım birader. Yanlışlıkla kapattım onu. Yok. Demin gördüğü yok. O zaman oradan gitmeyeceğiz birader. Arkadan da gitmeyeceğimize göre. Biz oradan geldik mi? Oradan geldik. Geri gideceğiz muhtemelen. Bir iki dışında bir şey yok zaten. Hemen başka bir kapı geçeceğiz birader. Burada bir şey yok çünkü. Evet, bu olabilir belki. Hiç ben buraya gelmedim lan daha önce. Burası senin yeri değil mi? Ben buraya çok geldim, burası değil ki. Buradan gideyim bakayım. Ha, buradan gitmeyelim. Arkadan gidelim abi. Hı. Buradan bir gidelim bakalım. Gerçi aynı lan burası. Aşağı ineceğiz. Aşağı inip şeye geçeceksin. Bu ne?
Maymun lan onlar. Açamayacağım. Ne yapacağım şimdi? Ha, gördüm sizi. Hikayesi çok dikkat çekici bunun, anladık da maymunlar nerede? Yok mu daha maymun? Biraz daha maymun yok, açamayacağım abi. Ha, buldum lan, buradanmış. Buradan mı gideceğim? Yo. Buradan? Hayır. Nereden gideceğim o zaman? Geri mi gideceğim? Bunları buldum mu? Neyi buldum oğlum? Başka maymun var mı? Bilmiyorum ama bunları bulamadım. Bir dakika. Anlayacağım şimdi. Yeni altın. Diğer maymunlar nerede kardeşim? Tabii tabii.
Ne bu? Sakın sönmüş topu. Ne oluyor yani bunun da? Sakın sönmüş topunu mu koyacağız bir de oraya? Şerefsizlik yapmayın lan. Neden maymunları saklamadın? Ne bu? Neden kulaklığımı yaptı? Tamam birader. Kaç tane elementimiz var? 4 tane elementimiz var. 2 tane var. Tamam, 2 tane yeter zaten. Başka yok diye biliyorum. Şimdi şeye geçir abi. Bu şeyleri koymaya. Bir sıkıntı olmazsa. Bu. Evet burası. Sağ taraf. Exit. Hadi bakalım.
Şimdi birader. Gece. Öğleden sonra. Gün ortası. Gün ortası bence top. Tamam mı? Bence fotoğraf koyacağız birine. Gece. Şafak. Bence öğleden sonraya bu fotoğrafı koyacağım. Geceye Sem'in gözlüğünü koyacağım. Çünkü Cem'in gözlüğü gece kırılmış. Belli. Ne de bu? Öğleden sonraya da muhtemelen, pardon, ya da gün ortasına parça fotoğrafı koyacağım. Bence böyle. Bu ne? Gün ortası. Bence bu topu, bu neydi? Şafak. Bence gece kalp abi. Tamam mı? Bence bu gece kalp. Böyle gece oluyor çünkü. Bence gece bu. Öğleden sonra bence top. Evet, bence top. Öyle mi koyulan lan bu? Doğru mu koydum? Şafak değil mi bu? Şafak da bu abi. Bu ne? Gün ortası da aynen.
Dreams are a curious thing. They give some people the strength to carry on, but when they break, that strength doesn't disappear. It merely changes hands.
Yani ne demek istiyorsun?
Bence buraya topu. Aynen. Öğleden sonra. Aa, sen de kimsin? Sen kimsin lan?
I'm not quite sure about the second time. But I'd say it was around the time we needed money, and I had to abandon my studies to help out. I thought I could continue learning about cinema in my spare time, but I couldn't. Over time, I lost the pleasure of drawing, writing scripts, practically everything I used to enjoy. I used to think I could create a good story out of anything. But I'm not so sure now. Now it's like I'm just a spectator of other people's stories.
Yani beni mi izliyorsun lan?
And I might hate myself for it.
Bakışlarında kim vardı?
Oh, Samuel, that's not the truth.
Allah Allah. Öyle lan. Şerefsizlik yapma. Oha. O lan. Şu bir yer açtınız böyle. Oğlum. Yine geldik eve ya. Sen kimsin lan? Ben ne istiyorsun benden? Söyle konuşalım ya. Şerefsizlik yapmanın bir lüzumu yok. Nasıl? Sen böyle şeyler yapabiliyor musun ya? Sen böyle şeyler yapabiliyor musun gerçekten ya? Hani çok garip bir şeysin sen. Oğlum. Hayır, oraya basmam mı gerekiyor illa yani? Basmadan olmuyor mu?
Oğlum aynı yere atıp gidiyorsun ya, yeter lan. Vururum ha. Valla bak. Ruhunun içinden geçerim. Vallahi ruhunun içinden geçerim. Aynı şeyleri yapıp yapıp durma. Yani al bir tane, ne oluyor? Ne oluyor? Alınca ne oluyor? Ne oluyor? Aynı yere atıyorsun beni. Anladım. Tamam, burada bir şey yapacağım. Belli aynı yere attığına göre. Oyun mu oynuyorsun benimle? Beni öldürmeyip. Bırak mısın sen ya? Ha, gel. Hadi gidiyorum ben. Ne istiyorsun oğlum sen? Hayır, ne istediğini söyle de beraber yapalım. Oğlum. Bu ne oğlum? Bu ne biçim canavar öyle? Oraya gidersen beni yutacaksın değil mi? Şerefsiz herif. Şöyle aktarasiyonlara girmeye gerek yok. Uğraşamam seninle. Nasıl bir canavarsan artık. Oha. Arka tarafı açtı. Şerefsize bak. Sam? Yani ne demek Sam? Ne bu? Error. Hatırlıyor musun? Niye hatırlıyor musun oğlum? Ben mi seni öldürdüm? Sol mu sağ mı? Sağ lan. Hala acıtıyor. Gidebilir miyim? Gidebilir miyim? Aynı yere mi çıktım? Ya oğlum. Bıkmadım benimle oyun oynamaktan. Güzel kardeşim. Ne acıtıyor lan? Kaçamam. Nasıl kaçayım gerizekalı?
Ha, çıkış. Merhaba. Merhaba. Gerçek mi? Kes seçimler. No. No. Kes sesini. Yani ne demek istiyorsun? Hiçbir şey kalmadı lütfen. Gitmek istiyorum. Bu adil değil. Baba sen misin? Affet beni. Kayboldun mu? Bu evde ne böyle? Ev mi? Neler oluyor birader ya? Nasıl bir oyun yaptınız? Bir kez daha. Sam. Dikkat et. Kaçabilir misin? Kaçtım işte gerizekalı. Ha bak exit. Anan. Başa döndürdü şerefsiz. Sol lan bu sefer. Burası lan bu sefer. Ya. Oğlum ruhunu deşerim lan senin. Vallahi bak ruhunu deşerim birader. Yeminle senin ruhunu deşerim bak. Harbi şakam yok, ruhunu deşerim birader. Gülüyor bir de şerefsiz. Tam sağdan gideceğim demek ki. Anladım. Hayaletlere inanır mısın? İnanıyorum zaten. Mal. Bu ne oğlum? Aya mı çıktık amına? Ne oluyor yani? Aya çıkınca ne oldu yani şimdi? Ne yapmaya çalışıyorsun? Gelmeye çalışıyorum da gelinmiyor. Bu ne oğlum, ben buraya nasıl geldim?
Welcome back.
Hoş bulduk paşam.
Oha! Aynanın içi burası mıymış? Ben diyorum niye siyah karanlık? Abi oraya yaratık buradan geldi öyle mi? Vay şeref. Eski senaryoların. Eski senaryoları kutuyu alacak. Vay şerefsiz. Çok korktum. Uyan bu.
Does it matter? What if you never wake up?
Uyanırım ben, rahat ol.
Would that change anything about how you feel?
Uyanırım, rahat ol.
Interesting. You know, I can't deny that I find all this fascinating. It's been a long time since anyone has gone off.
Raydan çıkan sensin lan. Sen bir hayalet misin?
A ghost? Yes, I've been called that before. Ghost. Monster. God. I've had a lot of names. Some you wouldn't even be able to understand.
Nesin o zaman oğlum? İyi kalpli misin? Kötü kalpli misin? Karanlığın içine girmişsin, benimle konuşuyorsun. Bak saçma saçma. Yine başladı bu şey. Yine başladı. Ne anlatmaya çalıştığını hiç anlamadım. Yine geldik buraya. Böyle buraya gelip gelip duruyoruz birader. Ne var burada bu kadar önemli olan şey? Ne oldu bu hale düştük? Ben girersin, ben giremez miyim?
And once again, sand.
Konuşmam farklı, görünüşüm farklı ama. Senin dünyan burası birader. Oradan giriyorsun, oradan çıkıyorsun. Bir delikten giriyorsun, bir delikten çıkıyorsun. Ben senin rüyan burası, benim rüyam. Yoksa bir rüyam mı? Anlamadım ki. Yine başladık çünkü gitmeye. Yine bu kabir azabı bir şey çıkacak ya. Hep öyle olmuyor mu zaten? Öyle oluyor değil mi? Evet.
Canım geliyorum lan. Bekle beni.
Do you find that you are doing the same thing over and over again?
Tabii ki. Fark ediyorum. Devamlı aynı şeyleri yaptırıyorsun.
Do you expect a different result?
Evet. Farklı sonuç bekliyorum. Ha, ne istediğini anlasam. Evet, hayalet gördüm birader de. Aa, orada da var. Bunlar Sem'in arkadaşları falan mı birader? Hep aynı hareketleri gördüm. Evet. Başka yok galiba. Herhalde bu kadar. Kapanacaktır yani. Kapanmaya başladı ya. Fazla dayanmıyor karakter birader. Kapanıp kapanıp duruyor. Anlamadım ya. Sam. Yeminle anlamadım birader. Yine başladık lavaboda. Bu sefer hiçbir şey yok. Değişmiş lan buralar. Nereye getirdin beni böyle ya? Bir de yapmayacaksın. Ne yapmayacaksın lan? Başka seçenek yoktu. Ne oldu, ben yanlışlıkla seni falan mı öldürdüm? Ondan bu kadar kinlisin bana. Anlamadım ki. Gene mi burası ya? Tipe bak lan. Dombili.
You shouldn't have seen that. I'm sorry, Samuel.
Gerçek oyun oynamak neyin gerçeği? Benim oyun mu oynamak istiyorsun? Oynayalım o zaman. Oynayalım, geliyorum. Bir kere de şaşırt beni.